Evet anneciğim. Biz şimdi seninle ne oynayacağız?
Otobüs. Otobüs farklı şey değil.
<laughs> Öyle mi? Tamam. Gel biz şimdi bunları dizelim güzel güzel. Bak ben bunları diziyorum. Arabayla değil. Hayır hayır hayır. Hayır, otobüsle değil anneciğim. Otobüsle değil yavrum. Bak şimdi ben bunları dizeceğim. <laughs> Ama izin ver hepsini dizeyim annem. Evet. Tuğrul biraz farklı bir şekilde bowling oynamak istiyor. Oğlum, anneciğim bana bakar mısın? Beni birazcık dinler misin anneciğim? Hı? Zaten gece olmuş kaç, biz uyumuyoruz. Değil mi anneciğim? Biz oyun oynuyoruz. Şimdi bak Tuğrul, ben bunu dizdim değil mi buraya? Sen de git şimdi al o topu. Evet. Hı, biraz uzağa geç birazcık. Evet. Evet. Oradan yuvarla bakayım. Kaç tanesi düşecek?
Ben bir sürü.
Bir sürü mü düşecek? Hadi bakalım. Ay gelmedi. Biraz daha hızlı olmam lazım. Aa, olmadı. Bir daha dene. Olacak ama olacak. Hadi. Aferin sana. Anneciğim kaç tanesi düştü?
Bir, iki, üç, dört. Dört tanesi kaldı.
4 tanesi kaldı. O zaman kaç tanesi düşmüş oluyor? Sayalım mı?
Bir, iki,
Hı hı. 2 tanesi kaldı. Renklerini söyleyebilir misin bunların?
Sıfır, kırmızı,
Sarı, kırmızı. Aferin sana.
Mavi, kırmızı.
Şimdi ben bunları tekrar dizeceğim. Tamam mı? Sen tekrar bunları yıkacaksın. Tamam. Ve o arada hiç boş durmuyoruz. Değil mi anneciğim? Otobüsle oynuyoruz. Sen o otobüsünü çok mu seviyorsun annem? Hı?
Otobüs kokuyor.
<laughs> Otobüs kokluyor musun otobüsü? Hı? Ne var bu otobüsün üzerinde? Ne çizilmiş bakalım mı?
Fi, me, me, me.
Hmm. Hmm. Hayır bak şimdi. Bu fil. Tamam. Bu neymiş bakalım? Aslan. Değil mi? Bu neymiş? Kuzu. Bu da zürafa. Tamam annem. Bak ben bunları dizdim. Al bakayım topunu sen. Topunu al anneciğim.
Otobüse al.
Hayır otobüsle değil, topla yapalım biz bunu. Ama böyle yakından olmaz ki. Git biraz uzaklaş. Git bak oradaki o polis arabasının yanına geç hadi. Bak orada polis arabası var. Onun yanından gönderelim tamam. Al bakayım topunu. Gönder bakayım kaç tanesi düşecek. Olmadı, bir daha dene.
Aferin sana. Ama sadece bir tanesi düştü.
<laughs> Hadi olsun 1, 2, 3, 4, 5.
Hadi. 5.
5 tane kaldı.
5 tanesi kaldı. Bir tanesi düştü değil mi? Heh, al bakayım.
Batımızı.
Al bakayım tekrar. Tekrar dene. Bu da bir değişik bir sistem değil mi anneciğim? Tuğrul, annem buraya bay bay yapar mısın? Kapatacağım şimdi bunu. Bay bay yap, kapatacağım. <laughs>